Merhaba arkadaşlar, M E X C Global borsası Türkiye'deki kullanıcılarına özel yeni bir etkinlikte bizlerin karşısında. Görebileceğiniz üzere M E X C Türkiye'ye özel yirmi U S D T ve yanında beş M X daha bir ödül sağlıyor. Bunlarla ilgili detayları sizlere paylaşacağım. İlk olarak yapmanız gereken çok basit. Açıklamadaki linkten M E X C Global borsasına kayıt olmanız yeterli ve ardından K Y C doğrulamasını yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bununla birlikte sizlere yirmi U S D T'lik bir vadeli işlem bonusu veriyor. Bu va-, yirmi dolarlık vadeli işlem bonusu ile birlikte kazandığınız parayı rahatlıkla çekebiliyorsunuz. Bununla birlikte eğer vadeli işlem hacminiz on beş bin dolara ulaşırsa ve elli U S D T'lik net ya-, yatırma miktarına sahipseniz beş M X daha ödül kazanıyorsunuz. Bunlar M E X C Global borsasının Türkiye'ye özel uyguladığı ödüller arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olur. Şimdi videomuza geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle X R P hakkında konuşacağız. X R P ile ilgili önemli haberler var. Bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bununla birlikte X R P'yi ilerleyen günlerde neler bekliyor, bunlara dair de ufak yorumlarda bulunmaya çalışacağız. İlk olarak X R P'nin genel tablosundan başlayalım isterseniz. Son yirmi dört saatte fiyatta yüzde sıfır nokta doksan beşlik düşüş görüyoruz. Bunun, bununla birlikte hacmine baktığımızda yüzde yirmi üç nokta kırk yedilik gerileme olduğunu söyleyebiliriz. Ee, burada aslında genel piyasalarda da hacmin düşmesinin önemli bir etkisi oldu. bir milyar yüz on, e, yüz yetmiş bir milyon seviyelerinde şu anda X R P'nin hacmi var ve genel piyasalara baktığımızda da yine burada da yüzde yirmi üç civarında bir düşüş görüyoruz. seksen doksan milyar civarını görmüştük. Ee, işte gerek Bitcoin'deki yükseliş gerek Solana'daki yükselişle birlikte, e, o seviyeleri görmüştük. Şu anda ise biraz daha çekilme içerisinde ki zaten böyle de olması gerekiyor. Sürekli yükseliş, e, bir yerden sonra çok daha sert bir düşüşe sebep olabilir. Bitcoin'e şöyle bir bakalım isterseniz. yedi günlük tabloda işte otuz yedi bin seviyelerinde, e, gezindi. Sonrasında otuz beş bin beş yüzlere düştü. Ardından yeniden otuz yedi bin yedi yüzlere, otuz yedi bin sekiz yüz civarına yükseldi. Fakat, e, burada da kalıcılık sağlayamadı ve yeniden şu anda bulunduğu otuz altı bin dört yüz seviyelerine çekilme yaşadı. E, bunlar neden önemli? Bunlar altında güçlü bir, e, temel oluşturabilmesi için önemli. Yani sert bir yükseliş geldi diyelim. Şurada görüyorsunuz sert bir satış dalgası yiyebilir ve fiyatı anlık olarak yine geri çekebilir. Bu nedenle de fiyatın böyle kademe kademe yükselip ardından biraz tepkisini verip, e, biraz düzeltme yapıp yeniden yukarı yönlü ivmesi bizler için çok daha kıymetli. Bitcoin'in şu anda Bir aylık tabloya baktığımızda yüzde yirmi sekiz nokta yetmişlik çok güzel bir yükseliş yakaladığını görüyoruz. Bunun devamı da ilerleyen günlerde umuyorum gelecektir. Aynı şekilde X R P için de bunu söyleyebiliriz. X R P'de de bir aylık tabloda yüzde yirmi üç nokta on dokuzluk yükseliş görüyoruz. Fakat daha yukarıları da görmüştü. Şu anda bir çekilme içerisinde yine X R P'de. E, bu nedenle hani biraz daha düşüş yönlü ivme görebiliriz. Bir düzeltme yapıyor ama ilerleyen günlerde yine X R P'nin de çok daha güzel seviyelerde olabileceğine inanıyorum. Şimdi X R P ile ilgili bir haberimiz var. Ona geçelim isterseniz. Bitcoin sistemi nokta com'un haberi arkadaşlar. Tanınmış analist son haftada düşüş yaşayan Ripple'ı nasıl değerlendirdi? Ona bir bakalım. Görünüm nasıl demiş. E, X R P'yi değerlendirmişler. Şöyle aşağılara iniyoruz. Tanınmış kripto para analisti Ali Martinez kısa bir süre önce yaptığı paylaşımlarında Ripple'ı değerlendirdi. Analiste göre X R P fiyatında her ne kadar son on günde yüzde on sekizlik bir düşüş yaşansa da coin'in balina işlemlerinde ve balinaların elinde bulunan coin miktarı verilerinde dikkate değer bir yükseliş gözleniyor. Analistin iddiasına göre bu balina aktivitesi X R P fiyatında bir yeniden sıçrama öncesi kripto piyasasındaki büyük oyuncuların ilgisini gösteriyor olabilir. Buna ek olarak analist X R P için T D Sequential verisinin dört saatlik grafikte yükseliş sinyali verdiğini iddia etti. Analiste göre yükseliş yaşanması durumunda bir sonraki durak sıfır altmış üç dolar veya sıfır altmış yedi dolar olabilir. Bu yazının yazıldığı anlarda X R P fiyatı sıfır altmış bir dolardan işlem görüyor. T D Sequential, Tom DeMark tarafından geliştirilen bir teknik analiz göstergesi olarak biliniyor. Bir trendin yüksel-, e, tükeneceği zamanı ve piyasadaki potansiyel fiyat dönüş noktalarını tam olarak belirlemek için tasarlandı. Analist buna ek olarak Litecoin'den de bahsetti. Martinez'e göre L T C'de günlük işlem sayısı ilk kez bir milyonu aştı ve böylelikle tüm zamanların en yüksek sayısına ulaştı. Yatırım tavsiyesi değildir demişler. Şimdi bir diğer fiyat tahmini haberimiz daha var. Bu da investing nokta com'un haberi arkadaşlar. X R P fiyat tahmini açık faiz büyümesinin ortasında potansiyel artış görüyor. Ee, potansiyel artış görüyor. Evet, doğru okumuşuz. New York e, Crypto Insight U K X R P fiyatında potansiyel bir artış öngörerek sıfır seksen dokuz ila bir sıfır otuz beş dolar arasında bir artış olacağını tahmin etti. Bu iyimser görünüm pazartesi günü kripto para biriminin açık faizine, e, yüz milyon doların üzerinde önemli bir ekleme yapılmasının ardından geldi ve artan piyasa faaliyetine işaret etti. X R P'nin değerindeki son yüzde yedilik düşüşe ve başlangıçta kazançlarda bir düzeltmeye yol açan sahte bir BlackRock E T F dosyalamasının, e, neden olduğu piyasa rahatsızlıklarına rağmen O I dört yüz altmış dört milyon doların üzerinde sabit kaldı.
Analiz, X R P'nin bu ayın başından itibaren azalan trend çizgisinin üzerine çıkması halinde kısa pozisyonların ka-, kapanmaya başlayabileceğini ve potansiyel olarak hızlı bir fiyat artışını tetikleyebileceğini gösteriyor. Pazartesi günü kripto para piyasası asılsız E T F haberleri nedeniyle geçici bir fiyat artışıyla aynı zamana denk gelen önemli O I giriş, girişleri kaydetti. Fiyatlar kısa bir süre sonra düzelmiş olsa da göreceli güç endeksinde yani R S I'da yükseliş eğilimi ve X R P'nin grafiğindeki daha yüksek düşük, e, seviyeler gibi teknik göstergeler gelecekteki büyüme olasılığına işaret etti. Bir yükselişten önce uzun fitili, e, fitilli kırmızı mumların önceki modellerine dayanarak sıfır altmış doların altına düşme şansını kabul etmesine rağmen Crypto Insight U K tasfiye edilmeyi bekleyen mevcut kaldıraç shortları nedeniyle X R P'nin yaşayabileceği hızlı toparlanmayı vurguluyor. Şu anda X R P sıfır altmış bir otuz bir dolardan işlem görüyor ve geçtiğimiz gün sıfır virgül, e, üç virgül altılık bir düşüş yaşadı. Teknik modeller ve tüccar duyarlılığı arasındaki etkileşim yakın vadede dijital varlık için önemli fiyat hareketlerine yol açabileceğinden piyasa bu gelişmeleri yakından takip ediyor, yakından izliyor demiş. Ee, Investing nokta com'un haberi de bu şekilde. Şimdi X R P için zaten halihazırda beklentilerimiz var biliyorsunuz. Nedir bunlar diyecek olursanız bazı dava sonuçları da ilerleyen süreçte zaten bunlarla sık sık karşılaşacağız. Özellikle iki bin yirmi dördün ilk çeyreği ve ikinci çeyreğinde X R P adına tamamıyla dava odaklı bir ilerleyiş olacak gibi gözüküyor. Fakat bunun yanı sıra olası işte BlackRock E T F, e, başvuruları veya herhangi bir şirketin, e, E T F başvuruları bizler için önemli bir nokta olabilir. Burada, e, biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde her ne kadar sahte bir E T F dosyalaması olsa da bu fiyata büyük bir etki sağlamıştı biliyorsunuz. Buradan da neyi çıkarabiliyoruz? Aslında herhangi bir, e, X R P adına, e, E T F başvurusu olursa bu da aynı şekilde fiyatı yukarı yönlü çekebilecek. Yani bunun da yine altını çizmekte fayda var. Bununla birlikte dava adına beklentilerimiz var biliyorsunuz. E, Ripple ve S E C arasında geçen bir dava söz konusu. Bu davadan Ripple lehine bir kararın çıkması yine aynı şekilde fiyatın çok inanılmaz seviyelere yükselmesine sebebiyet verebilir. E, aynı zamanda bir diğer önemli konu da X R P'nin teknolojisi. X R P'nin teknolojisi şu anda bulunan coinlerin pek çoğundan, e, çok ileri seviyede ve bu sayede de zaten belli başlı, e, ülkelerle işte, işte dijital para üzerinden, e, çalışmalar vesaire başlatıldı. Bunun yanı sıra yine bankalarla sınır ötesi ödemeler için kullanım aşamasına geçiliyor yavaş yavaş. Bazı bankalarla belki çalışmalar bile başlamış olabilir.
E, bunlar X R P'nin kullanım alanını arttırabilecek şeyler. Bu nedenle de özellikle dava sonucuna bağlı olarak ben bu dijital paralaşma, e, dijitalleşme özellikle, e, aşamasının biraz daha hızlanabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden de asıl bizler için önemli bir eşik olan S E C ile Ripple davasından çıkabilecek bu karar. Bu kararın, e, biliyorsunuz Temmuz ayında bir, e, özet karar niteliğinde bir açıklama yapılmıştı ve fiyatı neredeyse iki katına yükselmişti. E, bunun yanı sıra bu işte açıklamalarla birlikte, e, daha öncesinden X R P'yi delist eden borsaların, kripto borsalarının teker teker yeniden listelediğini gördük. Bu nedenle de bu davadan çıkabilecek olan, e, kararların gerçekten ilerleyen süreçte, e, X R P'nin sadece hani fiyatına bir etki edeceği anlamına gelmiyor. Aynı zamanda farklı kapıları da açabileceği anlamına geliyor. E, bu nedenle burada işte davanın sonuçlanması bizler için çok kritik bir nokta olacak. Çok önemli bir dönüm noktası olacak. Sadece X R P için de değil, tüm kriptolar için, e, çok önemli bir dönüm noktası olabileceğine inanıyorum. X R P için şu anda söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.